Arkadaşlar şimdi Brawl Stars oynayacağız.
Şimdi oynayacak mı gerçekten?
Evet.
Video çekmeyecek miydik?
Video çekiyoruz zaten şu an. Şimdi Brawl Stars'a girdik. İnşallah bir tane çeker çünkü dışarıdayız.
Çekti çekti.
Bir tane çekiyor mu, çekmiyor mu?
Çekti.
Çekiyor.
Evet. Çekti.
Şimdi dükkana bakalım. Alalım bunu. Şimdi bir maç atalım.
Şu anda Brawl Stars mı çekiyorsun?
Evet. Gerizekalı gibi seni boynu biliyor diye. Boyu. İlk önce yükleri kıralım. Aha burada Naz diye biri var. Hemen öldürelim.
Sen ölmezsin inşallah.
Bu vurduğunda can alıyor. Öl bakalım.
Arkada bir tane geliyor.
Dur. Arkadaşlar bugün arkadaşımla video çekiyoruz. Gel Ömer sen de.
Güzel oynuyorsun ha.
Ömer gel sen de. Ömer gel sen de videoya dahil ol. Ben seninle barışım. Diğerleri küs zaten.
Anne. Bana inanmıyorlar ama neyse. Bak cidden o.
Geliyor geliyor bir tane.
Çiğ.
Eyvah öleceğim.
Her neyse.
Canın var.
Arkadaşlar şu an yanımda iki tane arkadaşım var. Ölüyorum. Öldüm.
Yenildin.
Ama yine de güzel oynuyorsun ya. Yeni karakter kazanabilirsin.
Bilmem.
Ya yeni bir karakter al bence.
Alamıyorum direkt.
O.
Böyle kolay bir oyun değildir ha. İnşallah bu uzun gelir. Bu uzun mu geliyor?
Dur ben yardım edeyim. Ben de dokunayım.
Of, kötü geldi ya. Arkadaşlar bir el daha atıyoruz bakalım kulübe. Durun, Tuna gelmiş kulübe, benim arkadaşım.
Nerede yazıyor ki Tuna geldi?
Durun. Ya gel, nerede bu G harfi?
Of gel. <laughs> Of gel.
Çünkü S harfi yok. Tamam. Bir maç daha atalım arkadaşlar.
100 oldu. Başlıyor başlıyor. Bence bunu seç. Bunu.
Gerizekalı onlar benim düşmanlarım.
Bu çocuk yeni mi oynuyor? Yeni mi taşındı yoksa misafir mi ki?
Yeni taşındı.
Üf, yine bu yavşak geldi.
Aa, bu yavşak kim?
Ananı
He, sanırım sürekli seni zorlayan.
He. Gelme artık.
Sen mavisin.
Oh, öldürdüm. Ne oldu? Girdi mi sana?
Bak orada. Bir tane para.
Ben bunu atlayacağım. Ben ultim de olsun. Kendi kendiliğine doluyor bu karakterde ulti. Aha dur. Tam bu yakınıma geliyor. Ne? Lan! Adam görünmez oldu.
Nasıl ya?
Kaç.
Arkandan geliyor.
Ultim de olsun, birisinin üzerine atlayıp ahirete kavuşturacağım. Hayır, bir internet gidiyor. Kaç.
Ben acaba yarın aşağı inmesem.
Götüm vuruldu.
Acaba yarın aşağı Acaba yarın aşağı inmesem mi?
Ha. Niye?
Yani kim oynayacak kimse yok ki.
Ben.
Allah! Sen diğerleriyle oynuyorsun hani diğerleri.
Yenildi.
Öldüm arkadaşlar.
Sen diğerleriyle oynuyorsun ya.
Arkadaşlar, bugünlük videom bu kadardı. Hadi bay bay.
Yeni bir video çeksene.
Lan ne oluyor?